Burası Kuğu Mescidi. Allah Resulü bu yolda üç kilometre boyunca ne yaptılar? Buradaki müşrikler Efendimiz'i taşlattılar. Burada taşlandıktan sonra takatsiz düştü. Burada dinlendi biraz. Fakat burada dinlendikten sonra ellerini açtı. Dedi ki ya Rabbi, ben buraya senin rızan için geldim. Fakat dedi kulların beni burada taşladılar. Çaldığım kapılar yüzüme kapandı. Ya Rabbi, uzattığım eller geriye çevrildi. Ya Rabbi, beni burada kimsesiz bıraktın. Ya Rabbi, beni burada kime bıraktın deyince Allah Celle Celaluhu gökten Cibril Emin ile dağ meleğini indirdi. Nereye? Şu levhanın olduğu yer dört köşe beton var. Oraya. Cibril Emin'in makanı orası. Cibril Emin oraya geldi. Dedi ki ya Muhammed, Allah Celle Celaluhu sana dağ meleğini gönderdi. Sen emret, dağ meleği Taif'in altına şöyle kanadını takacak, taktığı gibi altını üstüne getirecek. Yeter ki sen iste. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Cibril, bunlar benim ümmetimdir. Fakat bunlar bilmiyorlar. Yani bunlar bilseler bunlar bunu asla yapmazlar. Belki bunların içerisinden bir kişi iman eder ve bunların kurtuluşuna vesile olur buyurdu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o Cibril Emin'in aşağıya inmesiyle beraber orada dua yaptı. O makamın olduğu yerde. Ondan sonra buradan ayrıldı ve ileride biraz sonra ziyaretini yapacağımız Addas Mescidi'nin yan tarafında bir üzüm bağı var. Oraya geçti. Oraya geçince üzüm bağına sığındı. Orada Hazreti Addas, burada kölelik yapan o Addas Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e üzüm ikram etti. Üzüm ikram edince Efendimiz Aleyhisselam Bismillahirrahmanirrahim diyerek oradaki üzümden bir tane kopardı, ağzına attı. Fakat Addas Hristiyan bir Müslümandı. Hazreti Addas Besmele'yi başka kimseden duymamış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki, o Besmele onun dikkatini çekti. Dedi ki sen kimsin? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben Allah'ın peygamberiyim. Sen dedi nerelisin? Efendimiz Hazreti Addas'a soruyor. Ben diyor Irak Musullu, yani Ninovalıyım buyuruyor. Efendimiz sen dedi benim Yunus Metta kardeşimin memleketinden. Sen dedi Yunus Metta'yı nereden tanırsın? O beldede burada yaşayanlar Yunus Aleyhisselam'ı tanımazlar, bilmezler. O zaman şimdiki gibi telefonlar, iletişim böyle bir şey yok. Yol yok, araba yok. Hep patika yollardan gidip gelirler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle deyince peki Yunus'u nereden tanırsın? Biz peygamberler kardeşlerimizi, peygamberleri biliriz, tanırız deyince hemen Addas Efendimizin ayaklarına kapandı. Efendimizin ayaklarına kapandı ve burada ilk iman eden Hazreti Addas radıyallahu anh oldu. Ve gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın attığı ilk İslam tohumdur Hazreti Addas. Allah Celle Celaluhu o Addas'ın imanını bizlere ikram eylesin.